Berat Albayrak'ın hazine bakanlığı ile birlikte ilk cumhurbaşkanlığı kabilesinin kurulmasıyla birlikte uyguladığı e, ekonomik modelden e, geri çekildi. Bu modeli değiştirdi. Buna mecbur kaldı Türkiye. Türkiye ekonomik olarak hani e, sözcüğün gücünü kullanmak açısından söylemiyorum ama Türkiye ekonomik olarak batık çıkmaz da. Yani. E, kolay bir çıkışı olmayan çok zor bir durumda Türkiye ve mecbur kaldı, boyun eğdi. Daha önce direniyormuş gibi göründüğü pozisyona karşı boyun eğdi. Bu bu yeni ekonomik model, Erdoğan'ın da e, çeşitli kereler söylediği gibi dış kaynağa çok şiddetle ihtiyaç duyuyor. Ve bu dış kaynak sadece Suudi Arabistan'la, Katar'la, Birleşik Arap Emirlikleri'yle e, tahkim edilebilecek bir dış kaynak değil. Türkiye'nin dünya kapitalizmiyle, uluslararası kapitalist merkezlerle, finans merkezleriyle daha barışık bir ilişki yaşaması gerekiyor. Bu kapsamda hatırlanırsa Gökçe e, muhalefetin şöyle çok tipik bir eleştirisi vardı hukuk olmazsa yatırımda olmaz. Hukuk hmm. yoksa e, yabancı yatırımcı gelmez hmm. gibi bir eleştiri vardı. Hem bu eleştiriyi bir miktar geriletmek hem de gerçekten yabancı yatırımcının hukuk yoktan anladığı e, Selahattin Demirtaş'ın haksız yere cezaevinde tutulması değil. Bunlar çok öne çıkıyor olabilir ama yabancı yatırımcı parasının güvenliğini ticaretinin güvenliğini Karlarının güvenliğini garanti altında almak istiyorum Siz ülkenin başkentinde tüm eğlence mekanlarına e, neredeyse bir ilkel kabile devletindeki gibi patır patır el koyan bir mafya e, döküntüsüne yedi yıl boyunca göz yumarsanız, Hı -hı. Türkiye'deki hukuk sadece e, Demirtaş'ın, Kavala'nın hapiste olmasıyla değil, ticaretin, iş dünyasının güvensizliğiyle de gündeme gelir. Bu hem gösterişli bir hukuka dönüş yöntemidir. Efekti yaratıyor bu operasyonlar. Ee, bu açıdan uluslararası bağlamda mesajları olduğu kanaatindeyim. Ee, hem de hukuka bazı yerlerden dönüp bazı yerlerden dönmemek gibi. işte bugün Erdoğan e, Sezgin Tanrıkulu için e, terörist müsveddesi diyor. Belli ki yargı orada harekete geçiyor. Yani siyaseten hukukun eski düzende kaldığı ama özellikle işin, paranın, kârların güvenliği açısından hukukun kerhen işliyor gibi göründüğü bir dönemi başlıyoruz diye düşünüyorum.